Köse Değirmenci ile Keloğlan Masalı. Bir varmış, bir yokmuş. Tanrı'nın kulu çokmuş. Çok yemesi, çok demesi günahmış. Evvel zaman içinde, memleketin birinde bir Keloğlan varmış. Bu Keloğlan'a babası ölüm döşeğinde boyu kısa, kendi köselerle alışveriş etmesini, yolda, işte konuşulmamasını vasiyet etmiş. Günlerden bir gün bu Keloğlan eşeğine iki tay, bir kile buğday yüklemiş. Değirmenin yolunu tutmuş. Yamaçtan aşağı suyun akarına kurulmuş. Değirmenlerin en altındakine varmış. Yükünü kapının önüne yıkmış. Bir de içeriye girmiş bakmış ki bir köse değirmenci. Boyu da kısa, gözleri çakır, durmaz sırıtır. Gözlerini de belertmiş, Keloğlan'a bakıyor. Hoş vardın, sefalar getirdin Keloğlan. Hele buyur, geliver geliver, ne istersen deyiver, diye çağırmış. Bu Keloğlan başının kelini kaşımış da bir duralamış. Un öğütmeye iki tay bir kile buğday getirdim ama vazgeçtim. Babam ölürken boyu kısalarla hem de köselerle alışveriş etme, yola işe koşulma diye vasiyet etmişti. Dur, eşeğe yükümü sarayım da yukarı değirmene varayım, demiş. Sakalı köse, boyu kısa değirmenci de, hele, hele Keloğlan, gel etme eyleme, buğdayını öğütüvereyim. Gözünün önünde nasıl hile edecekmişim? Kilede iki kaşık hakkımı alırım. Gerisini doldur çuvalına al götür, diye önüne dökülüp, antlar edip, laflar, düzenli sözler sattıysa da faydasız. Bu Keloğlan yükünü sarmış, eşeğine de deh demiş de doğru dere boyundan çıkmış, üstteki değirmenciye varmış. Kösenin bu hal canını çok sıkmış, onuruna dokunmuş. Davranıp keseden koşmuş, yukarı değirmene, Keloğlan'dan önce ulaşmış. Bu değirmenin sahibiyle anlaşmış da geçmiş çubuğunu yakıp oturmuş. Keloğlan eşeğini dürtükleyerek kanter içinde gelmiş. Yükünü kapının önüne yıkmış. Bir de içeri girmiş bakmış ki aşağı değirmendeki şu köse boyu da kısa, durmaz sırıtır. Çakır gözleri fıldır fıldır.
Hele köse, boyu da kısa, sen nerelerden çıktın? Sen aşağı değirmenin sahibi değil miydin? Diye sormuş. Bu değirmenci de, ne dersin Keloğlan, ne söylersin? Ben bu değirmenin sahibiyim, aşağıdaki kardeşimdir. Deyince bu Keloğlan başının kelini kaşımış da bir duralamış. Ekmeklik un öğütmeyi iki tay bir kile buğday getirdim ama vazgeçtim. Babamın ölürken boyu kısa, sakalı köselerle alışveriş etme, işe yola koşulma diye vasiyeti var. Boz eşeğe yükümü sarayım da yukarı değirmene varayım demiş. Boyu kısa, sakalı köse değirmenci de, hele Keloğlan gel etme dur eyleme. Buğdayını öğütüvereyim. Gözünün önünde nasıl bir hile edebilirim? Kilesinde iki kaşık değirmenci hakkı alırım, gerisini doldur çuvalına al götür diye önüne dökülüp antlar edip laflar, düzenli sözler çattıysa da faydasız. Keloğlan yükünü sarmış, eşeğine deh demiş de dere boyundan doğru çıkmış, üstteki değirmene varmış. Kösenin bu hal canını pek sıkmış, onuruna da dokunmuş. Davranıp keseden koşmuş. Yukarı değirmene Keloğlan'dan önce ulaşmış. Bu değirmenin sahibiyle anlaşmış da çubuğunu yakmış, geçip oturmuş. Bu Keloğlan eşeğini dürtükleyerek kan ter içinde gelmiş, yükünü kapının önüne yıkmış. Bir de içeri girmiş bakmış ki aşağı değirmendeki şu köse, boyu da kısa, çakır gözleri fıldır fıldır hiç durmaz sırıtır. Hele köse, boyu hepten kısa, sen nereden çıktın? Sen aşağı değirmenin sahibi değil miydin yahu? Demiş. Bu değirmenci de, ne dersin sen Keloğlan, ne söylersin? Bu değirmenin sahibi benim, onlar da küçük kardeşlerimdir demiş. Keloğlan bakmış başka değirmen yok. Ununu öğütmeden geri dönmek de olmaz. Adam sen de demiş. Babam bana vasiyet ettiydi ama öğütürlerken başında dikilip hile yaptırmaktan sonra zarar etmez demiş de çuvallarını sırtlayıp değirmene sokmuş. Buğdaylar van van haşır haşır ederek öğütüle dursun, gece olmuş. Bunlar ocağı yakmış, köse ile karşılıklı geçip oturmuşlar. Bir zaman sonra ikisinin karnı iyice acıkmış. Köse Keloğlan'a, hele Keloğlan, aç acına ocak başında pineklemekle sabah olmaz. Gel seninle ortaklığına unu benden, uğraşı senden. Bir çörek edelim de şu ateşte pişirelim demiş.
Keloğlan başının kelini kaşımış da bir duralamış, şöyle bir tasarlamış. Bu işte köse ziyanlı. Uğra ne kadar gidecek? Unu ondan olunca ben kârlıyım diye düşünmüş de razı gelmiş. Kalkmış köse bir tekneye un dökmüş. Unu benden gördün mü Keloğlan deyip içine boşaltmış suyu. Hamur olmuş cıvık cıvık bir çorba. Uğraşı senden, getir Keloğlan demiş. Keloğlan oluğun ağzından değirmencinin hak kaşığı ile uğra taşımış. Hamur olmuş tak gibi. Köse boşaltmış tekneye suyu. Hamur olmuş cıvık cıvık bir çorba. Uğraşı senden, getir Keloğlan diye bağırmış. Keloğlan her seferinde bir ölçek un kaldırıp hak kaşığı ile uğra taşımış durmadan. Böylece Keloğlan gide gele öğütülen buğdayın bir tayını tekneye uğra diye taşımış. Sonunda değirmen çöreği yoğrulmuş. Keloğlan içinden, bu pazarlıkta bir kertik yer var ama hele dur bakalım. Bir ölçek ununu bizim bir yük uğraya denk getirdin köse. İşin sonunu getirelim demiş de ikisi meydan sinisi gibi koca çöreği kaldırıp ocaktaki ateşli külün içine yatırmışlar. Çörek pişe dursun. Bunlar ocak başındaki eski yerlerine karşılıklı oturup beklemişler. Bu köse bir aralık. Hele gel Keloğlan, seninle yalan yarışı edelim. Hangimiz daha büyük iki yalan uydurursa çörek onun olsun demiş. Keloğlan her ne kadar ben yalan bilmem, bu çöreğin pazarlığına da aklım iyice karıştı dese de faydasız. Gecenin bir vakti kösenin gözleri fıldır fıldır dönüyor. Başlamış yalanlarını anlatmaya. Babamın düğününde keşkeş kaynattığımız kocaman bir kazanımız vardı. Kepçe ile karıştırıp aktardıkça kazanın dibi aşınmış, delinmiş. Onarmak için dokuz bakırcı getirttik. Dokuzu da kazanın içine girdiler. Çekiçle taklayarak dövmeye başladılar. Ustalar o kadar uzak düştüler ki birbirlerinin çekiç seslerini duymadılar bile. Ardından ikinci yalanını anlatmaya başlamış. Geçen yıl değirmenin önüne bir kabak ekmiştim. Çimlendi, uzadı, dört yana kol sarmaya başladı. Süngürlerinden birçok dal uzadı.
Ben de bu sürgünü çardan geçirdim. Karşı dağdaki çam ağacına sardırdım. Gel zaman git zaman bu çay taştı. Köprü yıkıldı. Yolcular o dağdan bu tepeye kabak sürgününün üstünden geçmeye başladılar. Gittikçe bu sürgün daha yakınlaştı, kalınlaştı. Üstünden kervanlar, arabalar geçmeye başladı. Bir gün baltayı aldım. Köyüme gitmek için yola çıktım. Kabak köprüsünden geçiyordum. Baktım daldan kocaman kocaman yüzlerce kabak dökülmüş. Bu kabaklardan birine bir balta indirdim. Balta kaçtı kabağın içine. Baltayı almak için ben de içine girdim. Günlerce aradım, bulamadım. Kabaktan dışarı çıkarken aksakallı bir dedeyle rastladım. Dede bana, "Buralarda ne ararsın oğlum?" diye sordu. Ben de, "Aman aksakallı koca dede, kabağın içinde baltamı kaçırdım, onu arıyorum," dedim. Dede güldü. "Aman oğlum, kabağın içinde ben bir sürü devemi kaybettim. Gençliğimden beri onları ararım. Bu uğurda saçımı sakalımı arttım. Hala bulamadım. Sen bir baltayı nasıl bulacaksın? Vazgeç bu işten," dedi. Köse ikinci masalını da bitirince sıra Keloğlan'a gelmiş. O da başlamış anlatmaya. Bizim vakti zamanında bir kovan arımız vardı. Her akşam arıları sayar, kovana kapatırdım. Bir gün içlerindeki topal arı gelmedi. Çuvaldızı yere diktim. Tuttum tepesine çıktım. Dört yanını gözetledim. Bir de ne göreyim? Bizim topal arı karşı ovada bir mandaya eş olmuş. Çift sürmüyor mu? Vardım çiftçinin yanına. Bacağındaki kızıl ipliği işaret gösterdim. Tarladan çift kirası hakkımı istedim. Uzatmayalım. Buğdaylar bitti, gelişti. Ekinleri biçmeye gittim. Çöreğin uğrasını bu tarlanın çift hakkından kaldırdım. Tarlanın kıyısındaki ceviz ağacının dibinden bir domuz kaçtı. Ardından bir tırpan savurdum. Tırpan domuzun ardına battı. Domuz kaçtı, tırpan biçti. Domuz kaçtı, tırpan biçti. Uzun etme köse, bu çörek Keloğlan'a düştü, demiş de hiç ara vermeden ikinci yalanına başlamış. Günlerden bir gün, gün gene topal arı gelmedi. Babam, şu balta ibik çil horozu eğerle de gel, dedi. Çil horozu eğerledim. Bindim arıyı aradım. Çayırda bulup getirdim ama eğer horozun boynunu vurmuş. Bir göz irinli yara açmış. Nenem sağ olsun diye bir ceviz yaprağı sardı. Bir zaman sonra horozun boynunda bir ceviz ağacı bitti uzadı.
Kocaman bir ceviz ağacı oldu. Köyün çocukları ceviz ağacını taşlamaya başladılar. Üstünde o kadar taş toprak birikti ki iki evrek tarla oldu. Bu tarlaya buğday ektik. İşte ocaktaki çöreğin buğdayının yarısını da o tarladan kaldırdım. Bu yalan boynunu aştı. Uzun etme köse, çörek Keloğlan'a düştü demesiyle ocakta pişip kabarmış olan çöreği çekip almış. Köse de çaresiz boyun eğmiş. Keloğlan bıçağını çıkarmış, ucundan bir dilim kesmiş. Ağzını şaplata şaplata yemeye başlamış. Kösenin açlıktan gözleri iyice kızarmış. Aman Keloğlan, bana parasıyla beş akçelik çörek ver. Veresiye olsun. Şimdi üstümde para yok, yarın köyde öderim demiş. Keloğlan kel başını kaşımış. Sonunda razı olup bir tek parça kesmiş. Ama köse bununla doymamış. Tekrar beş akçelik veresiye çörek istemiş. Keloğlan inceden tek bir parça kesmiş. Köse yine doymamış. Bir daha kesmiş. Doymak ne mümkün. Gün ışımış, buğdayın yarı tayı öğütülmüş. Keloğlan eşeğin bir yanına un çuvalını, bir yanına da koca çöreği tay edip sarmış. Yola çıkıp köyüne varmış. Yükünü evine yıkıp doğru kösenin köyüne alacağını istemeye gitmiş. Bu köse karısına iyice tembihlenmiş. Yarına Keloğlan gelecek, alacağını isteyecek. Kapıya çık, ağla sızla, kocam öldü diye ağıt yak, bozla. Keloğlan geldiği zaman kadın kocasının dediğini yapmış. Keloğlan da vah vah, daha dün akşam değirmende çörek pişirdik. Bana da on akçe borcu vardı diyerek köyün içinde oraya buraya koşuşmuş. Bütün köylüyü ayağa kaldırmış. Cemaati toplayıp imamı muhtarı bulup kösenin kapısına getirmiş. Gayrı çaresiz kalmış. Köse de sırt üstü uzanmış. Bunu kaldırıp teneşire koymuşlar, yıkayıp kefenlemişler. Geceleyin omuzlayıp köyün mezarlığına kaldırıp gömmüşler. Keloğlan herkes çekilip gittikten sonra mezarlığa dönüp mezarın başındaki bir selvi ağacına çıkmış da bakalım bu köse ne yapacak diye beklemiş. O sırada kırk haramiler yüklü hayvanlarıyla gelip hırsızladıkları malları ortaya döküp bölüşmeye başlamışlar. Çil çil altınlar, torba torba akçe, mecidiye, mücevherler, top top kumaşlar, antika silahları aralarında bölüştükten sonra ortada bir türlü bölüşemedikleri altın kabzalı, mücevher kakmalı bir kılıç kalmış.
Uzun çekişmeler, azgın konuşmalardan sonra içlerinden birisi, "Mezarlıkta yeni gömülmüş bir ölü varsa çıkaralım. Kim boynunu bir vuruşta uçurursa kılıç onun hakkıdır." deyince herkes bunu kabul etmiş. Hemen araştırıp o gün gömülmüş olan kösenin mezarını açıp bacağından çekip dışarı çıkarmışlar. Bakmışlar ki bu kösenin çakır gözleri çıldır çıldır bakıyor, fıldır fıldır dönüyor. Korkmuşlar, birbirlerine girmişler. "Aman bire, sizin hepiniz böyle sırt üstü yatar da çıldır çıldır bakar mısınız?" Köse de boğuk boğuk derinden, "Bakarız bakarız" demiş. Onlar da, "Arkadaşlarını çağırırsan hemen gelirler mi?" diye sormuşlar. Köse, "Gelirler gelirler" demiş. Boğuk boğuk derinden söylemiş. "Hele çağır bakalım şunları" demişler. Bu köse de kefenin arasından ellerini çıkarıp şak şak çarparak, "Toplanın toplanın" diye seslenmiş. Bunun üzerine kavağın doruğundan Keloğlan şak şak ellerini çırparak cevap vermiş. "Geliyoruz geliyoruz." Bunu duyan haramiler, "Aman cinler hortlaklar bastı, savuşun arkadaşlar" diyerek bütün mallarını bırakıp birbirlerini çiğneyerek kaçmışlar. Çetenin bütün vurgun malları tınazlar gibi yığılıp ortada kalmış. Keloğlan kavaktan inmiş. Köse buna, "Ulan Keloğlan, on beş akçe için başıma bunca işleri getirdin. Senin elinden kurtulmak için diri diri mezara bile girdim" demiş. Sonra oturmuşlar, bir sana bir bana diye ortadaki malın yığınını bölüşmeye başlamışlar. O sırada kırk haramiler içlerinden birini cinlerin yaptıklarını anlamak için yollanmış. Mallarının, paralarının ne olduğunu merak ediyorlarmış. Harami sürüne sürüne mezar taşlarının, ağaçların ardına sine sine gelmiş. Bunların seslerini duyacak kadar yanaşmış. O sırada bölüşme bitmiş de Keloğlan, "Hele cam göz köse, benim şu akşamki on beş akçe çörek parasını ver bakalım" diye köseyi çal yaka sıkıştırmaya başlamış. Köse de mezarların arasından harami gözcüsünün geldiğini görmüş de uzandığı gibi herifin fesini kapınca, "Hele al şunu da on beş akçenin yerine say" diye Keloğlan'a atınca bu harami korkusundan sırt üstü devrilip yuvarlana yuvarlana düşe kalka mezarlıktan canını güç kurtarmış da arkadaşlarına kavuşmuş. Bunların elebaşısı Anlat bakalım, ey cinliler hortlaklar ne derler diye sorunca bu da nefes nefese tıkanarak ne edecekler, on beşer akçeden dağlarca malı bölüşmüşler de içlerinden birisine hisse düşmemiş. On beş akçeye karşılık benim yağlı fesimi kapıp verdiler. Anlayın kalabalığı artık deyince bunların hepsi de amanın artık buralarda durmak olmaz, başka yerlere gidelim diye kaçıp savuşmuşlar. Köse ile Keloğlan da ölünceye kadar komşu yaşamışlar ama birbirlerine oynadıkları oyunun sonu gelmemiş. Tanrı onların da yazısını bu yüzden yazmış. Onlar ermiş muradına, darısı bizim başımıza.